Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kümese yeni gelenler gidenler yapacağız. <laughs> İngilizimizle civcivlerimiz bile gitmişler. Bakın orada geziyorlar. Arkadaşlar burayı biliyordunuz zaten, şu gördükleriniz vardı. Yeni gelen kısmından size şöyle göstereyim. Bir tavuğumuz daha var. Tam şurada yumurtlamaya gidiyor herhalde. Bunları da Kadir kardeşime göndereceğiz yumurtasını. İspenç yumurtası istedi özellikle. Şimdi arkadaşlar bunlar yeni geldi. Hepsi Ukrayna arkadaşlar. Yukarıda bizim kara kız var. Onu da salacağız şimdi. Daha size göstereceğim çok şey var arkadaşlar. Çünkü çok yeni gelenler. Şuna bak. Bunun tavuğu da arkadaşlar şu kümesin altında duruyor hep. Şimdi arkadaşlar size yeni gelenlerde birini daha göstereyim. Şöyle içeriden daha net göstereyim hatta size. Arkada civcivler var. Civcivleri de göstereceğim şimdi. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. Brakellerimiz gitti. Cüce koşunumuz gitti. Çünkü gitmesinin sebebi hepsi 1+1'di arkadaşlar. Yumurta siparişi olunca mesela yetiştiremiyorduk. Yani 1+1'de yumurta eskiyecek duruma geliyor. Evet arkadaşlar, bir anda video kesildi. Hepsini brakelleri, cüce kuşunları verme sebebimiz arkadaşlar. Hepsi 1+1 yumurta siparişi yetişmiyordu o yüzden falan derken size yeni takımımızı göstereyim şöyle. 5+1 zibrit arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 5+1 zibritimiz. Hepsinin rengi tam. Maşallah şurada da bir yedek horozumuz var. Bu da büyüyor. Daha yavru. Şimdi size civcivlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada da bir sürü civcivimiz var.
Bu niye durgun duruyor? Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir taraf civciv. Şimdi bunlara sular vardı. Biraz daha su ve yem vereceğim. Tavuklarımıza yem vereceğim. Onlara da yem vermedim. Burası da zor açılıp kapanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zibritlerimiz falan yeni geldi. Bunlar da büyüdüler. İlk halinin çok küçüktü. Beyazlarımız da büyüdü. Yani şöyle gördüğünüz gibi ispenç takımı da hepsini bir arada göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle. 4+1 bunlar. Sadece 1+1 habeş kaldı. Ona da tavuk alacağız ileriki zamanlarda arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bir yemlemesini yapayım. Hatta yapabilirsek yapalım. Bir su katıp geleyim arkadaşlar ben şimdi. Evet arkadaşlar, suyumuzu getirdim. Bu arada zaten civcivlerimiz de beni görünce girdiler. Şimdi onlara bir yem atalım. Şunlara bakın arkadaşlar, hepsi. Burada da karışık yumurta ve civciv yemi bir şey. Yumurta ve civciv diyorum. Yumurta ve buğday var. Şöyle. Bunlar da ispençlere ve habeşlere. Bu ufaklıklar daha civciv yemiyor ama kocaman oldular. Biraz daha atalım da. Benim bu sivritler var arkadaşlar. Onlar da onu yiyor. Şimdi civcivlerimize de verelim aynı yemden. Şu gördüğünüz arkadaşlar zibrit ve ispençler bile civciv yemeği yiyeceğim diye uğraşıyor. Bunları yesin arkadaşlar, bunlar daha ufak. Şöyle gördüğünüz gibi biri fark edince hepsi doluşuyor yeme. Arkadaşlar bu yeni aldığımız gümüş horoz çok fena eşliyor. Yani vurarak falan. Belki onu bir değiştirme durumumuz olabilir. Çünkü tavuklara yazık olacak gibi geliyor bana.
Çok fena vuruyor. Bana da vuruyor. Şimdi arkadaşlar onların suyunu da doldurdum. Şu kümesi bir açalım. Onlara da bir su verelim. Şöyle bir de yem dolduracağız. Yemi bardakla doldururuz. Bardaklarımız nerede? Bize şununla veririm ya, bundan. Sorun olmaz. Bunlara yemini falan verdik arkadaşlar. Biraz tıksırıyorlar, bunlara bir elma sirkesi verelim. O düzeltir. Kapatalım. Bir geri kaldı. Zibritlerimize yem verdik. Ama da şu büyük şey verelim arkadaşlar. Çünkü onlar nüfus kalabalık. Çok yesinler. Biraz da civciv yemi atacağım arkadaşlar. Çünkü civciv yemi vitaminli biliyorsunuz. Vitaminli olduğundan dolayı o vitamini biraz da onlar hak ediyor. Bir de yeni geldiler ya. Kümese tam alışmalarını istiyorum. Sonra inşallah ileriki günlerde size buralarda salarken falan videolarını atacağım arkadaşlar. Nasipse. Şöyle açtık. Hepsi yavaş yavaş geliyor arkadaşlar yeme doğru. Dün ot atmıştım bunlara.